Ben kendimi sevmiyordum aslında. En çok onu fark ettim. Kendimi hırpalamamın en önemli nedeni bu. Karşımdakileri daha değerli görüyorum kendimden. Hep öyle oldu. Niye gülüyorsunuz?
Sen hem çok akıllı bir kızsın hem de farkındasın Leyla. Algıların o kadar açık ki. Seninle olan seanslarım benim için de çok zevkli oluyor.
Teşekkür ederim.
Bir arkadaşımla sohbet eder gibi.
Ben de tecrübeliyim ya tabii bu konuda, ondandır.
Kısa bir süre sonra seni daha az göreceğim için üzülüyorum.
Beni eve mi yollayacaksınız?
<laughs> Yakında.
Korkuyorum.
Kendinden mi? Ben sana güveniyorum. Sen de kendine güven. Leyla, buradaki de sensin, evdeki de sen olacaksın.
İstediğim zaman göreceğim ama siz değil mi?
Her ay bir kere görüşeceğiz en az bir süre daha. Artık burada bizim misafirimiz sayılırsın. Eve çıkmak için kendini yavaş yavaş hazırlasan iyi olur.
Annem babamı çok özledim aslında.
<laughs> Onlar da seni böyle görünce kendilerini daha iyi hissedecekler.
Gel canım hadi. Alayım ben, teşekkür ederim.
Gel. <laughs> Yok artık daha neler. Buradaydı problem. Bacaklarda bir şey yok.
Orada da hiçbir şey yok çok şükür.
Ama hala içerisi dolu sanki. Hala hüzünlerim bakıyor pencerelerden.
Bakma öyle. Korkma, artık bana bir şey yapamayacaklar biliyorum. Bildiğim için buradayım yine. Yoksa bırakmazdı doktorlar. Güvendiler bana. Sen de güven olur mu baba? Korkma.
Kızım. Canım benim.
Bize de bırakın Ali Rıza Bey. Özledik vallahi.
Anneciğim.
Güzelim. Canım kızım benim. Hoş geldin yavrum. Hoş geldin evine.
Geçmiş olsun yavrum. Oo.
Sağ olun Nehir teyze.
Hoş geldin.
Hoş bulduk canım.
Hadi girelim hadi.
Gerçekten iyi mi?
İyi anneciğim. Yoksa taburcu ederler miydi?
Ver kızım.
Yok, hafif zaten.
Hadi. Otur evladım, otur çocuğum. Ayşe geleceğini duyunca bugün okula gitmek istemedi. Zor gönderdik vallahi. Karnın aç mı? Yemek hazırlayayım sana.
Yok sağ ol.
Geleceksin diye o sevdiğim börekten yaptım. Hemen ısıtayım ha.
Şimdi değil anne lütfen.
Bak şimdi. Ay gelir gelmez üzme beni. Ye iki lokma. Ye de kendine gel. Kaşık kadar kalmış suratın.
Hayriye.
E, tamam tamam bir şey demedim.
Canı istediği zaman yer. Dur bir hasret giderelim önce.
Tamam. Aa.
Şunu çıkarayım ben. Çay koyarım şimdi.
Ben koyarım Fikret abla.
Doktor haftaya kontrole gelin dedi.
Gideriz.
Sen de hastalanmışsın.
Önemli bir şey olmadığını da söyledim.
Tansiyonum çıktı bir ara. Geldi geçti.
Sana da geçmiş olsun. Çok özlemişim.
Ee, evin kızım. Özlenmez mi?
Hastanedeyken bazı akşamlar yatakta düşünüyordum hep. Hastanedeyim, güvendeyim diye. Bana bir şey olmaz diye. Ama hiçbir yerde insan evindeki kadar güvende olmuyor biliyor musunuz? Aranızda olmak çok güzel.
Canım benim.
Yanınızda olmak güzel.
Eşyalarını yerleştirdim. Çamaşırlarını da attım makineye. Ben gidiyorum artık.
Otur biraz daha.
Çok isterdim canım ama hastaneye dönmem lazım.
Bir çay iç bari, sonra git kızım.
Tamam. on beş dakika sonra kalkarım ama.
İşim çok olmasa birkaç gün ben kalayım halamın yanında, sen dinlen diyeceğim ama görüyorsun.
Söylemem bile yeter, sağ ol.
Abim nasıl?
Ya, bilmiyoruz. İyidir herhalde.
Küstünüz mü?
Yo. Görüşme imkanımız olmadı.
Bugün açık görüş vardı. Haber yollamış avukatla gelmesinler demiş.
Başka biri gidecek herhalde. Karşılaşmayalım diye tedbir almış.
Biz de konuşmak için bugünü bekliyorduk ama istemedi bizi. Öbürü artık ne dediyse. Nasıl aklına girdiyse. Konuşursak son durumları söyleyeceğiz tabii, işine gelmeyecek onun.
Söyleyeceğiz de ne olacak? Abim bize inanacak mı sanki?
Yeniden onunla ilgilenmekle inanmadığını belli etti zaten.
Oğlumuzun gözünde yalancı olduk ya bir de. En çok o dokundu bana.
Ferhunde acayip bir kadın. İnanılmaz.
Çaya bakacağım.
Son durumu Şevket'e söylememekle hata ediyoruz. İster inansın, ister inanmasın bizim söylememiz lazım.
Gelmeyeni de duyunca ben bıraktım ipin ucunu artık. Babanı da hayatta göndermem bu halde. Hasta hasta onlarla mı cebelleşecek?
Şevket neyin mücadelesini verdiğimizin farkına varmadıysa hala bizim yapabileceğimiz bir şey yok demektir.
Esiri olmuş o kadının esiri. Ah ah, aklı başına gelecek bir gün kafasını duvarlara vuracak ama iş işten geçmiş olacak.
Yeter Hayriye, kapat artık. Kapat.
Ne yapalım? Kendi düşeni alamaz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.